Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde, bu videomuzda sizlere, anne ve babalara, öğrencilere, öğretmenlere yerel yerleştirme kuralları, şartları nelerdir? Bunları dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım ve yerel yerleştirme okulları nasıl öğrenilir onu öğretmeye çalışacağım, göstermeye çalışacağım. Önce ve ayrıntılı bir şekilde teknik bilgiler de vereceğim. Şimdi önce bir Google açtım, e-okul yazıyorum. Bakın e-okul yazdım ve Enter'a bastım. Burada e-okul yönetim bilgi sistemi var. Buraya basıyorum, bastım. Sonra geliyorum. Bakın sınav nakil işlemleri. Burada yerel yerleştirme tercih işlemlerine basacağım. Tabii şurada kılavuz için buraya, eğer kılavuz okumakta mutlaka fayda vardır. Tabii sınav sonucu öğrenmek isteyenler buraya, ama ben şuraya basacağım. Basıyorum, bastım. Ve burada yerel yerleştirme olan, yani komşu kayıt alanım, kayıt alanım ve diğer kayıt alanımla ilgili okulları öğrenmek istiyorum. Ve tabii öncelikle şurayı girmemiz lazım. Evet, giriyorum. doksan yedi. Evet, şimdi T C, evet, şimdi T C kimlik numaramı yazıyorum. Yazdım. Sonra okul numaramı yazacağım. Yazdım. Şimdi bulunduğum il yazacağım. Bulunduğum il İstanbul çıkacak. Evet, çıktı. Ve burada belli bir ilçe seçmiyorum. Yani her an her şey olabilir. Yani bütün ilçelere bakmak istiyorum. Kurum türü de Anadolu Lisesi ya da İmam Hatip ya da Meslek Lisesi de herhangi bir sınırlama yapmıyorum. Tümüne bakmak istiyorum. Şimdi burada kayıt alanındaki okullara bakacağım. Evet, hazırsak başlıyoruz. Basıyorum, bas. İşte kayıt alanındaki okullar bakın Başakşehir, Başakşehir ilçeleri var. Aşağı geldiğimde Büyükçekmece. Bakın bu İstanbul ili için Büyükçekmece, Beylikdüzü bile var. Çatalca var, Cağaloğlu, Fatih var, Kağıthane var. Yani kayıt alanında okul bayağı var. Burada önemli olan beş tane tercih yapacağım. Ve bu beş tane tercihim en fazla üç tanesi kayıt alanımda olmak zorunda. Geriye kalan iki tanesi de diğer ve komşu kayıt alanından seçmek zorundayım. Benim için gördüğünüz gibi bunlardan üç tane seçeceğim. İster puana göre yerleş ya da puansız olarak yerleş. Sen yerel yerleştirme bu okulları, kayıt alanındaki okulları seçmek zorundasın. Eğer bunları seçemezsen puanlı olarak da fen liselerini ya da diğer Anadolu liselerini seçemezsin. Bu seçenekleri, bu tercih yapmak zorundasın. Burada pansiyon bilgileri, okulun süresi, kız erkek gibi bilgiler de var. Gördüğünüz gibi bu kayıt alanının herhangi bir sınırı, bir çizgisi yoktur. Yani hangi ilçede oturursanız oturun, bu çok farklı ilçelerdeki okullar da sizin kayıt alanında olabilir. Yani mesela burada Zeytinburnu'ndaki bu okul kayıt alanı. Ama Zeytinburnu mesela bu okulun yanında başka bir okul var. Sana açılmamış. Mesela Fatih Kadırga açılmış. Fakat Fatih'teki diğer okullar açılmamış. Bu gördüğünüz gibi değişkenli şeylerdir bunlar. Mesela Cağaloğlu mesleki açılmış fakat e, orada sanırım Sultan Selim Meslek Lisesi var. O açılmamış mesela. Mesela Çatalca'daki açıl. Bu kayıt alanı. Peki komşu kayıt alanına bakalım. Çünkü buradan üç tane seçmek zorundayım. En fazla dediğimiz gibi beş tanesi seçemem. Burada beş tercih yapacağız. Şimdi geliyorum ve komşu kayıt alanındaki okullar diyeceğim ve enter'a basacağım. Bas. Evet, gördüğünüz gibi işte bastım komşu kayıt alanındaki okullarda bunlar. Bu komşu kayıt başkalarının kayıt alanındaki okullar da olabilir. Başkalarının diğer kayıt alanı okullardakiler de olabilir. Bakın komşu kayıt işte Arnavutköy çıktı.
Bayağı da okul var. Küçükçekmece, Kağıthane. Evet, böyle geliyorum. Bu kadarmış. Komşu kayıt alanındaki okullar. Dediğimiz gibi kayıt alanında en fazla üç tane seçebiliyoruz ve bu yerleştirmeler tamamen orta öğretim başarı puanı ve bulunduğun adrese göre yapılacaktır. Eğer bir okul senin kayıt alanındaysa senin üstünlüğün başkalarının komşu kayıt alanından daha üstün olmaktadır. Puanlar eşit olduğunda bu sefer sekizinci sınıf, yedinci sınıf, beşinci sınıf, altıncı sınıf gibi yani ortaöğretim başarı puanına bakılacak. Peki burada diğer şeye bakalım. Diğer, evet, yani diğer komşu, diğer kayıt alanı dışındaki okullara basacağım. Basıyorum, bas. Evet, kayıt alanı dışındaki okullar bakın kayıt dışı, kayıt dışı, kırmızı, kırmızı. Tabi bunları da seçebilirim fakat bunlara yerleşmem biraz daha zor. Çünkü bu okullar başkalarının kayıt alanındaki okullar olabilir. Olduğu için öncelik onlara olacaktır. Eğer buralarda boş kalırsa sen yerleşeceksin. Tabi boş kalır mı kalmaz mı onu biz bilemeyiz. Bazı okullar boş olabilir, bazıları olmayabilir. Tabi peyderpey bu devam edecektir. Önce başvurular başlayacak ayın yirmisinde, sonra on gün sonra sonuçlar, yani son bitiyor, başvuru süreci bitiyor. Sonra nakil süreçleri başlayacak. İki seferde nakil süreci başlayacak. Evet, nakil sürecinde de üç tane okul seçilecek. Burada herhangi bir kural, şart, şurt yok. Artık istediğin istediği okulu seçebileceksin. Yani o nakil tercihinde artık kayıt alanıymış, kayıt dışıymış, bunlar artık önemsiz olmaktadır. Boş kaldığında başka okullara yerleşenler arasında böyle bir değiş tokuş gibi şeklinde düşünebilirsiniz. Benim söyleyebileceklerim bunlar. Umarım faydalı ve yardımcı olmuşumdur. Kafanıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazın, mutlaka cevap vereceğiz. Ya da hata yaptığımız, eksik söylediğimiz şeyler varsa sizler eksiğimizi tamamlayınız. Söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım her